Neden anlamak istemiyorsun? Bayan Kensey'e bu işlerin bu şekilde yürümediğini söylemiştim. Ah, lanet olsun. Demek Dallas'lısın. Ben New York'luyum. Evet. Derhal New York'a geri dönmem gerek. Ah, lanet olsun. <laughs> Audrey! Derhal buraya gel dostum. Buralarda gerçekten açık bir kahveci bulsak, içeride biraz sohbet etsek.
Serkan Bey, programımıza hoş geldiniz. Sizi birçok sesle duyuyorum. Yeri geliyor Tom Cruise oluyorsunuz. Yeri geliyor Brad Pitt oluyorsunuz. Yeri geliyor Al Pacino oluyorsunuz. Bütün Türkiye sizi sesinizle tanıyor. Bu işten para kazanmak mümkün mü? Ve sizin hayatınız nasıl devam ediyor?
E, Ceren'in borcu, anladın mı? Su borcu, anladın mı? E, bu bura e, çöp var, bilmem ne var, anladın mı? E, çök dökmez, bilmem ne, anladın mı? Ez, anladın mı? Polat, bilmem ne, anladın mı? Bakmaz, anladın mı? Bel oldu. Evet, evet, bel oldu.